Dostlarım hepinize merhabalar. Yine bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Shiba Coin'den yepyeni bir rekor daha geldi. Büyümeye devam ediyor. Shiba Coin'de neler oluyor? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Shiba Inu yepyeni bir rekora imza attı. S H I B, Shibarium'un benimsenmesi arttıkça toplam adreslerinde istikrarlı bir büyüme görmeye devam ediyor. Into the Block verilerine göre S H I B için toplam adres sayısı şu anda üç buçuk milyonu aşmış durumda. Shiba Inu ekosistemine yeni adresler katılıyor. Önceki gün bin altı yüz yetmiş yeni adres artışı görüldü. Bu yeni Shibarium blok zinciri yeniliği aracılığıyla yeni kullanıcıların S H I B ekosistemiyle tanışması anlamına geliyor. Into the Block verilerine göre Shibarium gaz tokenu Bone'de yüz doksan iki bin iki yüz doksan ile yeni bir zirveye ulaşan toplam adreslerde aynı şekilde bir artış görüldü. S H I B Katman iki blok zinciri Shibarium piyasaya sürüldüğünden bu yana inanılmaz bir benimsenme kazanarak toplam işlem ve cüzdan adreslerinde bir milyonu aştı. Blockchain kaşifi Shibarium Scan'ın son istatistiklerine göre Shibarium bir milyondan fazla cüzdan adresine ve bir milyondan fazla toplam işleme ulaştı. Önceki yirmi dört saat içinde Katman iki blok zincirinde yüz dokuz bin dört yüzün üzerinde işlem gerçekleştirildi.
Dostlarım, bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi yirmi dolar hesaplarına geçiyor.
Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinizde kalıyor. Dostlar benden bu kadar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.